Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ecrin ablamızın evinde kuzenimiz süper bardaklar oyununu oynayacağız. Şöyle göstereyim size.
Çok güzel bir oyun.
Çok güzel bir oyunmuş. Oyunu anlatmak ister misiniz? Kızlar, hadi bir merhaba deyin önce.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Evet.
Kartlar var. Kartları seçiyorsunuz. Seçtiğiniz renklere göre rengin sırası var. Mesela burada birleşik olmadığı üstünde yan yana koyacağız bu şekilde. İlk yapan zile basan ve doğru olursa kazanıyor.
Evet, zilimiz de var. Bardakları bitirdikten sonra zile basacağız, değil mi?
Şimdi annem şu şeyleri alsın ben.
Tamam. Şimdi kartları ortaya koyun isterseniz kartları.
Olur. Herkes 5 tane alıyor. 1,
Bardaklar önde olmayacak mı?
2, 3,
Hayır, gerek yok. Ne bekliyorsun?
4,
Ben de mi?
5. Benim 5 tane oldu. Ortaya tabii ki zilimizi koyalım.
Tamam, koyun. Hatta şöyle yapalım. Şunun üzerinde dizin, tamam mı? Sen de bunun üzerinde diz. Tamam. İlk bitiren zile bassın.
Dur.
Tamam mısınız?
Evet.
Başlayalım mı?
İlk önce ben çekebiliyor muyum?
Tamam, hadi bakalım çek. Ne çıktı? Bakalım. Bu kartı bardaklarda yapacağız renkleri. Evet, hadi bakalım başlayın.
Oo, bu nasıl?
Ecrin önce bitirdi. Bakalım doğru yapmış mı? Sarı. Ben görüyorum onu. Sen önüne çek. Sarı, mavi, siyah, kırmızı, yeşil. Evet, doğru. Birinci Ecrin kazandı.
Ben de öyle yaptım.
Yes.
Ama ben de öyle yaptım.
Ama ilk önce zile Ecrin bastı. Tamam, şimdi ikinci kartımızı seçelim.
Sen seç.
Evet, ikinci kartımızda da bu şekilde yapacağız.
Çok eğlenceli.
Hadi bakalım başlayın.
Ama sen çabuk yap.
<laughs> Yine Ecrin yaptı. <laughs> Bakalım doğru yapmış mı?
Bana doğru.
Evet, sana doğru. Evet, çevirdiğin zaman mavi, siyah, sarı, kırmızı, yeşil. Evet, doğru. İkinci de Ecrin kazandı.
Bana doğru böyle.
Tamam, şimdi üçüncü kartımızı seçelim.
Gemi çıkmış. <laughs> Geminin renklerini yapacağız. Hadi yapın bakalım. Başlayın. <laughs> Kırmızı, siyah, yeşil, mavi ve sarı.
Ben kazandım. Ben
Evet, bu sefer de Meva kazandı. 2-1 oldu.
ha.
2'ye 1 gidiyoruz.
O.
Evet, yeni kartımızı açalım.
Mamun.
<laughs> Maymuşlar çıktı.
Maymun.
Birleşik değil.
Evet, maymunlar. Hadi bakalım, başlayın.
Yeşil, kırmızı,
Birleşik. Birleşik mi?
siyah.
<laughs> Bakayım, birleşik mi?
İlk önce ben.
Mavi, kırmızı, yeşil, siyah,
Birleşik değildi bence.
İlk olarak ben yaptım.
siyah, sarı.
Hayır, birleşikti.
Ama sarının aşağıda olması gerekmiyor muydu Meva? <laughs> Evet, o zaman Ecrin'e geçti. Ecrin kazandı bu oyunu. Sen doğru yaptın. Yani ilk sen zil çaldın ama yanlış yapmışsın orada. Evet, 3-1 olduk.
Roket.
Roket.
Aman anam.
<laughs> Evet, roket. Hadi bakalım, başlayın.
İlk önce ben çaldım.
<laughs> Hangisi? Evet, sen çaldın galiba. Bakayım, yeşil, sarı, kırmızı, siyah ve mavi.
Ne var çaldı?
Tamam, Meva kazandı. 3-2 olduk. <laughs> 3-2.
Çok.
Evet, kuşlar galiba değil mi? Hadi bakalım. Başlayın. <laughs> Ecrin çaldı önce. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, siyah. Evet, doğru Ecrin. 4-2. Değil mi? 4-2 olduk değil mi?
Hayır.
Evet, 4-2. Sen 4'sün, Meva 2.
Oo, bu da mı bir ok?
Bir daha roket çıktı. Hadi bakalım. Başlayın.
O.
<laughs> Kim bastı?
Ben.
<laughs> Bakayım Ecrin.
Ben.
Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, siyah doğru. 5-2.
Ama ya ben ilk önce basmıştım.
<laughs> 5-2. Hadi bakalım. Yeni kartı açalım.
Anam anam şunlara bak, çok tatlılar.
<laughs>
Kuzu da var.
Kuzu mu? Hı. Araya kaynamış.
Evet. Hadi bakalım başlayın.
Sarı mavi.
Kim bastı? Meva. Bakayım doğru mu?
Bence berabere bas.
Kırmızı, siyah, yeşil, sarı, mavi.
Berabere bastık anne. Berabere.
Beraber mi?
İkimize bir sayı alalım o zaman. İkimize bir sayı alalım.
İkiniz bir sayı alın.
3 5.
Tamam.
3 5.
3, 5. Evet. Tamam.
Ben 3 müyüm?
Sen 3'sün, ablam 5. 10'da biter. Kızlar.
Kaç Ecrin abla?
5.
5. Sen 3'sün. <laughs> Evet, yeni kartımızı açtık.
Ne?
Hadi bakalım başlayın.
Mavi. Ya ama yaptım ama kaydı.
<laughs> Siyah, kırmızı, mavi, sarı, yeşil.
Onu düzelt.
Ecrin doğru yaptın. 6, 3.
4 sayı daha.
4 sayı daha alırsan birinci olacaksın Ecrin'ciğim.
Maymuş.
Evet, yeni kartımız bu. Arkadaşlar hadi bakalım başlayalım.
Ha, bitti.
Er.
Sarı, kırmızı, yeşil, mavi, siyah.
Bitirdim. Aa, zile basmayı unuttum.
Bastım bastım. Tamam, doğru.
İlk önce ben bastım.
Kaç oldu? 6-4.
6.
Ben 4 oldum.
6-4. Evet, bu sayıyı da Meva aldı. Şimdi açın bakalım yeni kart.
Sıra Ecrin. Ecrin abla.
Ev.
Ev çıktı. Başlayalım.
Ters, ters, sarı. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi.
Kırmızı mavi. <laughs>
<laughs> Bakalım siyah, sarı, yeşil, kırmızı, mavi doğru. Evet, 7-4 oldu. Ecrin birinciliğe doğru ilerliyor.
Kaç oldu Ecrin abla?
7 Ecrin, 4 sen. Evet, yeni kartımız kalpler. Çok güzel. Başlayın bakalım kızlar. Yaptın mı?
İlk önce ben yaptım.
Evet.
Bakayım doğru mu yaptın? Yeşil, sarı, kırmızı, siyah, mavi.
Doğru.
Doğru. 7-5. Hadi Meva yetişeceksin ablana. <laughs>
Basit.
Çok basit.
Hadi başlayın bakalım.
Siyah, mavi, sarı, kırmızı.
İlk önce ben yaptım.
Evet, Meva yaptı.
Doğru.
Bakalım yeşil, siyah, mavi, sarı, kırmızı.
İkimiz de aynı yaptığımıza göre.
Doğru.
Kaç oldu?
6-7.
Ah!
7-6. Evet, Meva da yaklaşmaya başladı. Balık. Yeni kartımız balık. Başlayın.
Ya dur ama ben kafam karıştı. Ama bu sayılmıyor.
<laughs>
Kafam karıştı.
Evet, kafan karışacak, yapacak bir şey yok.
Ama lütfen.
Bakalım doğru yapmış mısın? Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, siyah.
Olmaz.
Doğru. 8, 6. 8, 6.
Sıra ben. Ay.
Ver bakalım. Nasıl yapacağız? Şöyle. Hı.
Bak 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 kurnaza bak.
Tamam yap.
Hadi.
Ay, kartı çeviremedim.
Siyah.
Başlayın.
Siyah.
Meva bastı. Bakalım.
Doğru.
Kırmızı, siyah, yeşil, sarı, mavi. Doğru.
7.
7, 8, 7. Ecrin 8, Meva 7.
Hayır bak.
<laughs> Uçaklar. Uçaklar çıktı yeni kartımız.
Tamam yap. Bir daha öyle bak.
Başlayın.
Ne? Mavi, kırmızı, sarı, yeşil.
<laughs>
Şeye sığmadı.
İlk önce ben yaptım.
Ben yaptım.
Hayır ben.
Ben.
İlk önce benimki deydi.
Bana ne?
Ama ilk önce benimki deydi anne.
Kiminki değdi?
İlk önce benimki deydi.
Ben göremedim kiminki değdi. Nasıl yapacağız?
Benimki deydi.
Benimki.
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 Tamam, o zaman bunu pas geçelim. Bir kart daha açalım.
Bak kurnaza bak.
Dur. Yapma.
1, 2, 3 başlayın.
Siyah.
<laughs> Meva yetişemedi.
Ama Ecrin ablam hazırdan yaptı anne.
Bakalım. Sarı, mavi, siyah, kırmızı, yeşil.
Hazırdan yapmadım. Elime tutuyorum.
Şöyle yapalım. Kartı ben çekeyim. Tamam mı? Şimdi 9, 9, 6 mı? 9, 7 miydi?
Hayır.
9 7.
9, 7. Şimdi kartı ben çekeyim, siz görmeyin. Tamam mı?
Hayır.
Evet. Başla.
Olmadı işte. Kazan.
Ya sarı bunu ya.
Peki, mavi, kırmızı, siyah, yeşil, sarı. Doğru. Ve Ecrin birinci oldu. 10. 10 sayı, 10 sayıda bitirecektik. Ecrin ablamız birinci oldu. Tebrik ederiz. <laughs> Hadi öp, tebrik et Ecrin ablanı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzda süper bardaklar bitti. Birinci Ecrin ablamız oldu.
Ne alıyor?
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz
Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
unutmayın arkadaşlar. Bay bay.